Of babo of, bizim neden böyle bir evimiz var ki? Şuraya bak, yataklarımız rahat değil, küçücük mutfak, küçücük televizyon. Ya evimizde banyo bile yoktur babo. Şu şehirdeki evlerin güzelliğine bakar mısın? Ne kadar güzel villalar, ne kadar güzel apartmanlar var. Biz neden böyle kartondan bir evde oturuyoruz ki?
Merak etme babacığım, zaman geçtikçe umarım daha iyi bir eve taşınabiliriz. Yani zaten bu ev üçümüze yeterince küçük gelmeye başladı.
Leş gibi kokuyoruz baba, görmüyor musun? Yahu üstüm başım pislenecek. Ben artık okula gideceğim. Yani okuldaki arkadaşlarımla iyi geçinmem lazım. Benimle dalga geçerlerse ne olacak?
Merak etme anneciğim, seninle hiç kimse dalga falan geçemez. Yeminle onları var ya ham yapar, ısırır yerim bitiririm. Evimiz şimdilik bizim için yeterlidir anneciğim. İleride umarım daha iyi bir evimiz olur. İyi bir yatağımız, iyi bir mutfağımız, iyi bir televizyonumuz ve bir tuvaletimiz olabilir yani.
Evet, ben de onu söylemeye çalıştım baboya. Babo, üstümüz başımız çok kötü kokuyor. Yani tamam, çöpçü bir aileyiz ama arkadaşlara bunu nasıl anlatacağım? Benimle dalga geçerlerse ne olacak?
Seninle dalga geçerlerse sen de haklarını verirsin babacığım. Yani şimdi insanlık hali, üstün başın kötü kokabilir. Biz bu işi yapıyoruz çünkü. Ha, seninle dalga geçerlerse bana söyle ya da dövebiliyorsan hepsini döversin.
Neyse babo, bu işlere bakarız artık. Şey diyeceğim, zaman geç olmadan okula gidip kayıt mı olsak? Öğrendiğim kadarıyla okulda Baldi diye bir öğretmen varmış. Öğretmen çok sıkıntılı birisiymiş babo. Yani bilmiyorum beni okula kayıt eder mi?
Hele bir etmesin. Onu yemin ederim ısırır kafasını koparır yerim. Neyse aşkım bir an önce okula gidelim de çocuğumuzu okula kayıt ettirelim.
Evet, oyalanmadan bir an önce okula gidelim. Oğlum, artık yeni okulunda yeni arkadaşların olacak. Yani onlarla iyi geçinmeni istiyoruz. Tabii seninle dalga geçerlerse orası ayrı mevzu. Hadi gidelim. Evet, sonunda okula geldik. Doğru müdür beyin odasına çıkalım.
Babo, dursaydın bir... Ulan ne güzel kızmış. Neyse bir konuşalım bakalım.
Ey, bunlar da kimdi be, leş gibi kokuyorlar, şunlara bak.
Neredeymiş bunun odası be?
Dur babo yavaş, kapıyı tıklatmadan içeri girme.
Selamun aleyküm. Baldi Bey'le mi görüşüyoruz? Acaba siz Baldi öğretmen misiniz?
Aleykümselam, aleykümselam da. Kardeşim, içeri böyle girilir mi? Burası Dingo'nun ahırı değil. Çıkın dışarı, kapıyı çalıp öyle gireceksiniz. Bundan sonra medeniyet mi öğretelim yahu?
Çıkın dışarı, kapıyı çalıp öyle girin mi? Bana bak, benim sinirlerimi bozma. Şimdi seni canlı canlı yerim ha.
Ee, nasıl yani? Ee, tamam tamam, ee, kusura bakmayın hanımefendi. Şey, yani ben e, anlamanız lafın gelişi için öyle söyledim. Buyurun, sizi dinliyorum.
Heh şöyle yola gel bakalım sen.
Ya Ano sen neden böyle konuşuyorsun adamla? Baldi öğretmenim şey merhaba. Ben ee, şimdi benim annem babam bunlar da biz çöpçü bir aileyiz. Ben okula kayıt olmak istiyorum. Acaba mümkün müdür?
Mümkündür mümkündür. Neden mümkün olmasın babacığım?
Ee, kayıt mı olmak istiyorsun? Şey, e, böyle bir şey maalesef mümkün değil. Çünkü yani okullar açılalı çok uzun bir zaman oldu. Seni okula kayıt etmem için sene başı gelmen lazım. Ee, Bu koku da ne böyle be?
Sen kokuya çok takılma. Koku bizden geliyor. Merak etme, burnunun direği kırılmaz. Neyse, şimdi sene başı değilse de bu çocuğu kayıt edeceksin. Yoksa seni canlı canlı yerim.
Allah Allah, ulan bunlar psikopat bir aile. Çöpçü aile falan değil. Ee, çöpçü dedik de koku da bunlardan geliyor belli ki. Ee, hanımefendi, bakın siz çok gergin birisiniz. Gerilmeyin, tamam. Çocuğu okula kayıt edebilirim.
Heh, sen şöyle yola gel bakalım. Eğer iyilikten anlamıyorsanız kötü de konuşuruk yani.
Ya ano babo sakin olun, adam kayıt edeceğim dedi işte. Tamam Baldi öğretmenim, kayıt işlemleri bittiyse biz sizinle birlikte sınıfa geçelim. Yeni arkadaşlarımla tanışmak için sabırsızlanıyorum da.
Tamam tamam, kayıt işlemini şimdi bilgisayarımdan onaylayacağım. Ben de derse gidiyordum. Seninle birlikte gireriz, seni sınıfa tanıtırım. Daha sonrasında ise yani arkadaşlarınla kaynaşmaya başlarsın. Ama bu kokuya bir çözüm bulalım.
Şey Baldi öğretmenim, kokuya bir çözüm bulamayabiliriz. Çünkü bizim evimizde banyo yok. Yani bir süre idare edeceğiz. Haftada bir hamam günümüz var da.
Üh, Allah kahretsin, bu nasıl bir aile? Çattık valla. Kadından korkmasam kayıt etmezdim de. Ee, şey, her neyse tamam. Ee, anne baba beyefendiler, hanımefendiler, sizi dışarı alalım, eve gidebilirsiniz. Oğlum sen de benle gel. Hadi bir an önce derse geçelim.
Arkadaşlar Baldi öğretmen niye hala sınıfa gelmedi bilen var mı? Hem yani Baldi öğretmen geç kalmazdı. Hem de bu sırayla masa burada neyin nesi? Acaba sınıfa yeni bir arkadaş mı gelecek? Yani muhtemelen sınıfımızda yeni masa ve sıra varsa ve bunlar boşsa mutlaka yeni bir öğrenci gelecektir. Acaba kim gelecek? Umarım dünyalar güzeli bir kız gelir ya.
Aynen kanka, şöyle güzel bir kız gelse fena mı olur?
Ay inşallah çok yakışıklı bir erkek gelir.
Gel bakalım yavrum. Evet, merhaba çocuklar. Biraz geciktik. Günaydın öncelikle. İşte şimdi tanıştıracağım kişi yeni sınıf arkadaşınız. Çöpçü ailesinin küçük oğlu Bebek Çöpçü.
He, merhaba arkadaşlar.
He, ulan biz dünyalar güzeli kız bekledik, gelene bak. O mu burada oturacak? Korkunç çöpçünün oğlu bebek korkunç çöpçü. Ya iğrençler, sınıfa girdiği gibi bir koku geldi.
He, korkunç çöpçünün oğlu mu dedin? Ya oğlum sen benim babama niye korkunç diyorsun? Biz korkunç değiliz ki, normal sıradan bir çöpçü aileyiz.
He, sen öyle san. Iy, çok kötü bir koku geldi. Bu çocuk banyo yapmıyor mu? Şunun dişlerine bakın. İğrenç.
Bana bak kırmızı kafalı kız. Sen benimle böyle konuşamazsın. Baldi öğretmenim, bunlar sürekli benimle böyle mi konuşacaklar? Eee sınıfımıza yeni gelene bunları yaparız. Kardeşim senin de hiçbir iyi tarafın yok ki, şu haline baksana.
Çocuklar, çocuklar, bu çocuğun çok gergin ve sinirli bir annesi var. Vallahi hepinizi yer, çiğ çiğ yerem de söyleyeyim. Bence dalga geçmemelisiniz. Her neyse, hadi bakalım yavrum, en ön sıraya geçebilirsin. Şimdi bütün okula yeni gelenlere yaptığımız gibi sana da bir iki sözlü soracağım.
Vallahi ben şimdi hiçbir şey anlamamışım. Ne sözlüsü? Sözlü ne demek? Benim hiçbir şeyden haberim yok ki. Ben daha ilk defa okula geldim hayatımda. Şey, hem ben daha zaten yeni doğdum Baldi öğretmenim. Ee, biz de böyle genetik herhalde. Doğduğumuz gibi hemen büyüyebiliyoruz.
He, ya Baldi öğretmenim bu enayi niye aldınız ki? Bu var ya matematik bile bilmiyordur.
Matematik mi? O ne ki?
Hayda oğlum, burası birinci sınıf değil ki. Ben seni buraya bunlar senin yaşıtların diye getirdim. Bu çocuk hiçbir şey bilmiyor. Ee, bizde birinci sınıflar yok. Neyse, sana artık bir matematik sorusu sormak zorundayım. Üzgünüm, okulumuzun prosedürü böyle yani.
Aa, şey diyeceğim Baldi öğretmenim. Peki sorduğunuz soruyu ben bilemeyince ne olacak?
Ee, bu işin ne olacağı yok yavrum. Genelde herkes bilir, kolay sorular sorarım. Yani sıfır alma diye. Çünkü bilemezsen sıfır alırsın.
Aa, Baldi öğretmenim ben sıfır almak istemiyorum. Şey arkadaşlar bana yardımcı olur musunuz lütfen? Kopya çekeyim.
Hadi lan oydan, kopya istiyor Baldi öğretmenim, bizden kopya istiyor. Aynen öyle. Ben sana kopya verir miyim? İğrenç kokulu seni.
Ulan ne kadar kötü insanlarsınız siz böyle. Vermezseniz vermeyin. Neyse sorun Baldi öğretmenim. Kafadan atacağız artık bir şekilde.
Evet çocuğum, işte sordum. Tahtada yazıyor. altı çarpı altı kaç eder?
He, bu ne be? Baldi öğretmenim sırf yüz alması için bu kadar basit sorular sormayın. Yani televizyonda izliyorsa en azından bunu bilebilir yani. O kadar da enayi değildir herhalde.
Allah bilmiyorum oğlum bilmiyorum. Kanka sarı kafa hadi Allah rızası için oğlum yardım et de bileyim hadi la.
Lan ben senin nereden kankan oluyorum? Bana bak, bir daha bana sarı kafa dersen ağzını burnunu kırarım senin. Baldi öğretmenim kopya istiyor, bir şey söyleyin.
Ee, bebek çöpçü. Kopya istemek yok. Kızarım vallahi billahi.
Ay da ne yapayım? Hiçbir şey bilmiyorum ki. Verin sıfırı gitsin o zaman. Ne yapayım yani?
Evet, okulun ilk günü sıfır alan ilk çocuksun. Böylelikle tarihe geçtin oğlum.
<laughs>
<laughs> Enayi lan bu. Bu kadar basit soruda sıfır aldı. Arkadaşlar şimdi biraz daha dalga geçelim.
Gerçekten ya, tam bir enayisin. Yani altı kere altının otuz altı olduğunu bilmeyen de ne bileyim. Gerçekten. Ay, ya koku benim burnumun direğini kırdı. Git şuradan.
Arkadaşlar bakın hata yapıyorsunuz. Bu çocuğun üstüne bu kadar gitmeyin. Psikolojisi bozulur yeminle. Bana bakın, sinirlenmeye başlıyorum ama. Siz hepiniz bir oldunuz. Bir kişinin üstüne yani şurada yedi sekiz kişi gelmeye utanmıyor musunuz? Benimle artık dalga geçmeyin oğlum. Yeminle sizi anama söyleyeceğim.
Eyvah çocuklar, bence hepiniz bundan özür dileyin. Annesine söylerse vallahi o kadın sizi çiğ çiğ yer. Çok korkunç bir kadın.
Ya yok be Baldi öğretmenim, en fazla ne yapabilirler? Kapımın önündeki çöpleri almazlar, olur biter. <laughs>
Bittiniz oğlum siz, bittiniz. Hele sen kırmızı kafalı. Benimle o kadar dalga geçtiniz ki yemin ederim yarın okula anamla babamla geleceğim. Size tüm bu yaptıklarınızın hesabını soracağım. Göreceksiniz siz, göreceksiniz.